Teşekkür ederim. Rica ederim. Sağ olun. İyi, iyi geceler. geceler. Yine bekleriz. Hoşça kalın. İyi geceler. İyi geceler. Bir de olan niye bozuk diye soruyorsun Erol. Daha ne olsun? Sen bir yabancıya bu kadar inisiyatif verirsen ne yapsın çocuk? Yok bence mesele bu değil. Başka bir şey. Ona da bozuldu biliyorum ama asıl sorun başka. Nesi var bu çocuğun anlamadım. Elif'le de araları iyi gibi. Sen şuraya bak, şu tarafa bak. Nerede bu adam ya? Bugün konuşmak istedi. Ama son anda vazgeçti. Anladım ben. Başka bir şey söyledi. Saçma sapan bir şey. Elif biliyor mu acaba? Bu gece gelsin nerede konuşalım anda. Bu böyle olmaz. Dur, tamam, dur. bekleriz. Zaten yemeğe gittiler. Birazdan dönerler. Çoktan kafasını çıkarırdı. Böyle fare gibi kaçmaktan çok utanıyorum. Bu kadın ne yapar sence? Bilmiyorum ama tehlikeli biri bunu hissediyorum. Asıl kıyamet yarın bu mesele ortaya çıkınca kopacak. Hani zaman atlama mümkün olsa da bir hafta sonraya gidiversek daha iyisi geriye gitmek tabii. Kendini bu kadar sıkma. Hasta olacaksın. Bence babanla konuşmalısın artık. Hem de hemen bu gece. Başkasından duyacağını senden duymalı. Ya ne bileyim. Bu Meral denen kadın şirketi basmadan önce. Basar mı sence? Bilmiyorum. Öyle bir kadın anlattınız ki her şey yapabilir gibi geliyor bana. Doğru. Yapar. Haklısın. Babamla konuşmam en iyisi. Kalkalım. Geç kalmayalım. Yatmadan yetişelim bari. Hesap. <laughs> Aferin, zamanında geldiniz. Ben gidiyorum o zaman. Tamam. Hadi dikkatli tamam. olun. İyi geceler. İyi geceler. Filiz. Artık bu oyunu keselim mi? Oyun mu oynuyoruz? En azından sen oynuyorsun. Ama bence gerek yok. Artık komik oluyor. İkimiz de bu kapıdan içeri girmek istiyoruz. Bu çok açık. Kendi hesabına konuş. Bu numaralar sana hiç yakışmıyor Filiz. Numara yaptığımı sen söylüyorsun. Bundan eminim. Çünkü birbirimize çok yakın olduk Filiz. Seni hissedebiliyorum. <laughs> Ne garip. Yani bunu şu anda hissetmem. Bunun sana gerçekten çok yakın olduğum zamanda değil de şimdi olması çok garip. Eğer söylediğim gibi beni gerçekten hissetseydin, duygusal olarak güvenmediğim birine asla yaklaşmayacağımı çok iyi bilmen gerekirdi. Yılmaz, biz iş ortağıyız. Başka bir şey değil. Bunu kafana iyice sok. Başka manalar da çıkarma sakın. Feliz. Güvenini tekrar kazanmam için ne yapmam gerekiyor? Güvenimi bu derece kaybetmek için ne yaptığını çok iyi biliyorsun Yılmaz. Kazanmak istiyorsan bunu da kendin bulacaksın. Aa! <laughs> Abi niye beklediğimizi anladıysam araba olayım. Ömer Tekiner karısıyla lokantada yemek yiyor. Bunun neresi ilginç Allah aşkına? Kül kedisinin karnına baktın mı? O kilo değil oğlum. Kül kedisi ise bu önemli bir haber. Hı -hı. Üstelik dön etrafına bak. Allah'ın şanslı kulu. Bizden başka haberci de yok. Hı -hı. İyi, geceler İyi geceler efendim. <laughs> Hah, çıktılar aç kamerayı. Açtım. İyi, İyi geceler. Buyurun. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.